Hepinize merhaba arkadaşlar.
Söylesene. Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz kanka?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz bugün? He? Bugün ne yapıyoruz?
Yine bilmiyor ya.
Hadi söylesene, ne yapıyoruz bugün?
Bugün
Evet, ne yapıyoruz?
kendi gerçek hayattaki yüzlerimizi PK XD'de yapacağız.
Aynen, yansıtıyoruz arkadaşlar. O zaman hadi ben kaçar.
Neyse, abone olunduysa, like'lar da atıldıysa hemen başlıyoruz.
Hemen başlıyoruz. Hadi.
Evet, ama ilk başta size alınma yöntemini göstereceğim.
Aa dur. Ya yapmaya gerek yok arkadaşlar. Biz size gösterelim. Şimdi
Arkadaşlar ilk başta buradan sizlerin zırhını reklam üzeri kiralıyorsunuz.
kiralıyorsunuz. Kiralıyorsunuz. Ah be, keşke alabilsek ya.
Kiraladınız mı? Bu iş burada bitmiştir. Kanka araç.
Kiraladınız mı bakın. Bu şekilde kiralıyorsunuz. Süresi başlıyor. Buraya geliyorsunuz.
Aynen.
Buradan bir tane araç kiralıyorsunuz. Ha bunu kiralarsınız. Ha bunu, ha bunu, ha bunu, ha bunu, ha bunu, ha bunu, ha bunu işte.
Aynen. Evet.
Bunları falan kiralıyorsunuz.
İstediğinizi kiralayın işte, fark etmez. Sonra oradan altta çarpıya basın ve yine de çıka basın.
Sonra evet.
Sizin bir güzel zırhınız oluyor.
Sonra süresi olmuyor. Ama arkadaşlar şöyle, bunu eğer yani kıyafet yapma yerine, aynen şu kıyafet yerine girdiğiniz an zaten direktmen bitiyor iş.
Evet, şöyle bir şey var, bunu kaydedemiyorsunuz.
Ha bu arada arkadaşlar size bir şey demek istiyorum.
Aynen. Bakın girdim gitti.
Köpek kitiğim oldu, hem de binek. Poposunda kurdale var şöyle. Göstereyim. Bu da tilki kitiğiyle takaslayacak var mı? Tilki kiti arıyorum.
<coughs> Kanka bak.
Neyse. Arkadaşlar şimdi biz bunu gerçek hayattaki şeylerimizi yapmaya çalışalım. Bakın benim düzgün şekilde.
Evet. Hadi. Bakalım yapabiliriz. Kanka benim yüzüm yok.
Kardeşim benim yüzüm burada var. <laughs> Tıpatıp aynısı var.
Nasıl? Yemin et.
Tıpatıp aynısı.
Hangisi?
Gösteririm şimdi birazdan.
Benim ten rengim. Kanka benim ten rengim kaçıncı sence?
Ya kardeşim işte sıkı durmasın da.
1, 2 mi 3 mü?
Allah bilir onu. Deli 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 şakaydı bu. Reklam yapma.
Ben aynaya bakayım.
Reklam yapma. Şimdi benim gerçekteki saçımı yapacağım ama arkadaşlar benim gerçekteki saçım yok.
Kanka ben kuaföre gitmem lazım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Kanka benim gerçekteki saçım sende var ya.
Ha bana ne? Ya arkadaşlar. Ha bu herhalde.
Kanka kuaförden bul yüzümü.
Ya bir şey diyeceğim.
Saçımda.
Benim en sevdiğim saça mı diyorsun sen? Ayıp.
Evet.
Ayıp. Bakın onda saçı benziyor.
Benziyor kanka. Orada yeşil var, bende sarı var.
Ya sussana. Arkadaşlar benim gerçekteki saçım yok burada. Yani gerçekteki saçım yok.
Benim de gerçekteki yüzüm yok.
Şimdi arkadaşlar bunu alayım diyeceğim ama benim saçım yani popomu geçti. Bu belinde duruyor. Yeni gelen saç.
Aynen, senin saçın yok.
Ha bu arada bunu gerçek saçımızdaki renge göre boyayacağız. Arkadaşlar biz kombinlerimizi halledip gelsek.
Yani lütfen.
Hayır.
Ya öyle videoyu atamıyoruz.
Evet, bekle.
Video bayağı yani uzun olduğunda yarısını atabiliyoruz maalesef. O yüzden burada kesmek zorunda.
Evet. Evet arkadaşlar, kombinimiz bu.
Yani arkadaşlar evde genel olarak bu kombini yaparım ama şu, bu arada ayağımdakiler pandifim. Ama pandifim böyle bir şey değil yani.
Benim de.
Böyle bir şey değil.
Benim de.
Arada sırada pandif giyiyorum. Ama genel olarak pandif giydiğim için böyle yaptım.
Ben de.
Ha bu arada şu pantolon da aslında yani açık mor olacak ve o beyaz kısımları çiçekli olacak. Ben öyle bir şey giyiyorum. Yapacak bir şey yok.
Benim o pantolonum da Tuğba'nın gibi İspanyol paça olacak. Ama olmadığı, yani bulamadığım için yapacak bir şey yok. Var ama bulamadım.
Dalin diye bir kuşum var yani bir tane yok ama olsun. Ben birini yapmak istedim. Bununla daha çok ilgileniyorum. Daha yeni geldi ve yavru. Ama bu dördüncü seviye yapacak bir şey yok.
Benim de fındık.
Devam. Ha bu arada arkadaşlar.
Şimdi gösterme. Babaannem sorsun ya anneme.
Arkadaşlar bu arada benim saçım aslında bu kadar uzunlukta değil de neyse. Çaktırmıyoruz. Daha uzun da ne?
Benimki şunun kadar uzun değil mi?
Yani bilmiyorum, ona benzeri.
Benim fındık diye bir kuşum var. Çok tatlı ama bebek değil bu arada.
Adı fındık mı?
Evet.
Tamam. Benimki Dalin. Aslında limon olacaktı da ablam yüzünden. Ha bu arada arkadaşlar sinirli olduğuma bakmayın her zaman yani.
Arkadaşlar Darin'i ben gördüm, çok tatlı ama arkadaşlar Darin'de birazcık da olsa şey var. Mavilik var.
Neyse. Evet arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aa dur. Arkadaşlar şimdi biz videoyu durduralım. Okuldaki hallerimizi yapalım. Üst kombin olarak.
Aynen.
Hadi görüşürüz. <clears throat> Arkadaşlar ben bu şekildeyim.
Evet arkadaşlar, bu benim. Ama arkadaşlar bakın.
Kuşu boş verin.
İçimizdeki, benim içimdeki şu an beyaz. Tuban'la beyaz. İkimizin de hırkası var.
Aynen.
Benimki hırkama benziyor birazcık ama hırkam uzun kollu.
Arkadaşlar.
Tuban'la hırkası uzun kollu.
Aynen benimki de aslında yani hırkam yok şu an üzerimde. Ama genelde okulda hırkayı çıkarmam genel olarak.
Arkadaşlar bu arada
Ha burada siz bu kuşu boş verin. Şu çanta da gerçekten çantam değil. Gerçek çantam değil tabii ki.
benim de. Ben de ona benzer bir şeyler takmışım.
Benimki siyah çanta.
Benim de gerçek çantam değil. Bende bir de küpe var.
Benimki siyah. Benim yok. Ben sevmiyorum.
Küpem gözükmüyor.
Ha bu arada arkadaşlar gözlük takıyorum. Lütfen linçlemeyin. Neyse bu şekildeyiz.
Kendi gözlüğüne benziyor.
Aynen mor olduğu için taktım zaten. Neyse arkadaşlar.
Ama biraz yuvarlak.
Aynen. Kare değil. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik artık, gelelim.
Aynen gelelim.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada 5000 abonede yüzümüz gözükecek.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Ve 5000 abonede yüzümüz gözükecek.
Beğendiyseniz abone olup like atın.
5000 abonede yüzümüz gözükecek.
5000 abonede yüzümüz gözükecek. Zaten yüzümüz birazcık gözüktü sayılır.
Çıktı. Çıktı biraz.
Neyse.
Kreatör olacak.
Ve 10.000 izlenme lazım uzun videolarımıza. O zaman hadi görüşürüz.
Arkadaşlar short videolarımdan birini 2000 izlemişsiniz var ya, sizi çok seviyorum.
Hadi o zaman arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.